TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bugün oldukça farklı bir bölümle birlikteyiz. Murat, Çin'e gidip güç kaynağı üreticisi F S P'nin fabrikasına misafir oldun.
Evet, kesinlikle de öyleydi.
Ee, daha önce bizim yapmadığımız bir e, iş.
Yapmadık. Ee, çok da yapılmışı da yok aslında bakarsan.
Evet.
Firmalar genelde fabrikalarının pek görüntülenmesinden hoşlanmazlar.
E, öyle çünkü hani fabrikada üretim yapılır. O basının, herkesin e, hani restoranın mutfağına dalmıyorsun, onun gibi.
Heh.
Hani illaki görüntülenebilecek şekilde <laughs> olması gerekmez. E bir de şu var, e, şimdi birazdan göreceksin, e, bayağı yoğun bir üretim yapılıyor.
Doğru. Doğru.
Saatlik kotalar var, şey var. E sen şimdi orada ayak altında dolaşacaksın, sen <laughs> bakacaksın diye duracak bir şeyler falan. Normal ama e, güzel oldu F S P'den böyle bir e, etkinlik e, daveti gelmesi, gezi daveti gelmesi iyi oldu.
Hı hı.
Çünkü birazdan göstereceğiz. Hakikaten üretim bandını F S P gizlemedi. Her şeyi gösterdi.
Gizlemedi. Evet.
Ben geçmiş yıllarda böyle bir fabrikanın e, davetine katıldım. Almanya'da bir teknoloji firmasının. E, her şey güzel, gittik, fotoğraf çekmeyin dediler.
Heh.
Bitti orada gezi.
Tabii.
Hani sonra gördüm ettim ama hiçbir şey fotoğraf çekemediğim için hiçbir şeye ifade etmedi benim için. Hani kendim öğrendim, kimseye anlatamadım. <laughs> F S P böyle yapmadı.
Evet.
Her üretimin, şu, şu güç kaynağının üretiminin her aşamasını ve hatta ilginçtir ki bu elimdeki bizzat bu güç kaynağının üretimini göreceğiz şimdi.
Her aşamasını. O. Evet. E, hemen paketleyip verdiler.
Başından itibaren. Evet, hemen başlayalım o zaman.
<laughs> Başlayalım Levent abi. Şimdi e, tabii F S P, F S P ne?
F S P
E, bu güç kaynağı üreticisi ama güç kaynağını sadece o senin gösterdiğin güç kaynağını üretmiyorlar.
tabii telefonun, telefonun kutusundan çıkan adaptör de güç kaynağı.
Adaptör de adaptör de güç kaynağı, evet. E, onları da üretiyor.
Onu da üretiyor.
İşte, e, televizyonun arkasında kullanılan L E D aydınlatmanın, e, gücünü de o sağlayan devreyi üretiyor.
Evet.
E, şimdi şeye bulaştılar birazcık, hani ye-, ye-, yeşil güç diyorlar ona. İşte güneş enerjisinden faydalanma yolları.
Evet. E, U P S de var. Bu hani P S U, e, Power Supply Unit, bir de U P S, kesintisiz güç kaynağı.
U P S var. Evet. U P S var. Ben U P S'i de çektim. Onu da ikinci bölümde göstereceğim.
Tamam. Tamam.
E, doksan üç yılından beri bu fi-, sektörde yer alan bir firma. E, öyle.
İlk firmalardan birisi.
E, şu, tabii.
Yani ilk dediğim kapasite olarak, pazar payı olarak.
Tabii. E, Tayvan merkezli bir firma.
Tamam.
Yönetim orada ama biz tabii ki üretim kısmına girdik. E, şimdi, burası Çin Shen-, Shenzhen.
Burası şimdi Çin mi?
Ben bu Shenzhen'le ilgili bilgiyi de daha önce paylaşmıştım.
Evet.
Şimdi burası gayet böyle hani İstanbul gibi bir yer aslında. on mi-, on milyonluk, on beş milyona yakın bir şehir. Ama
Ve belli şuradan Boru geliyor, <laughs> boru öbür binaya gidiyor.
<laughs>
Bu <laughs> havadan geçen borular falan İstanbul gibi bir yer dedin.
Ve burada şimdi e, ne yapıyor F S P?
Doğru.
Biz güç kaynağı kısmına bakacağız. Şimdi hemen başlayayım. E, bu burası lojmanları, burası kaldıkları yer işçilerin. Şimdi fabrika ne kadar uzak diye merak edebilirler.
Çalışanlar
E, <laughs> yolun karşısı.
yolun karşı. Sokağın karşısına geçtin mi fabrika.
Evet.
Trafiğe sıkıştım.
Öyle bir mazeret yok.
Patron bugün gelemiyorum falan dersen döverler herhalde.
Yok.
<laughs> Çünkü direkt karşı yol, sokağın karşısında yatıp kalkıyorsun.
Karşısı.
Ama şey değil değil mi? Hani fabrikada yatıyorlar falan şey var, öyle değil.
Yok yok. Yok, öyle bir şey yok.
Tamam. O galiba daha şey, hani iyice merdiven altı üretim dediğimiz yerler.
Ben şey dedim, ya siz burada üretiyorsunuz sanız, e, e, bunun kaçağını kuçuğunu nerede üretiyorlar dedim. Burası değil, onun farklı bir şehri var <laughs> dediler. Onlar oradadır.
He, tamam. Şimdi
Bu e, hemen girişinde bizi böyle karşıladılar. Sadece ben gitmedim. E, diğer başka uluslararası yayınlardan da e, birilerini çağırmışlar ama en uzaktan gelen benim. E, yerel, evet.
e çok onlar yerel gibi yayınlar ama çok da tanıdığımız isimler değil.
Değil. İşte burada bize, evet, şu grup bizim e, bu basın.
Bu ekip mi? E herkes senden başka herkes çekik gözlü.
Evet, <laughs> diğer şu baştakiler F S P'den çalışanlar.
Tamam.
Burası da iç, iç kısmı, resepsiyonu.
Resepsiyon.
Evet, buradan başladık biz. E, daha sonra fabrikaya doğru gittik.
Tamam.
Çoğu yerde zaten böyle başlıyorsun. İnce hazırlanıyorsun.
Hazırlanışınız. <laughs>
Evet. Ee, içerisi de aslında şöyle çok böyle hani Intel'in uzay adamları gibi şeyleri hayal etmesinler tabii. Burası aslında biraz büyük atölye gibi.
Evet.
Ee, bak bunlar raflardaki P C B'ler, bunlar biraz sonra e, üretim bantlarına girecekler ve
Şimdi baskılı devreler hazırlanmış. Üzerinde hiçbir devre elemanı yok.
hazırlanmak. Hiçbir şey yok.
Sadece kart.
Eleman koymak için önden bir hazırlık gerekiyor. İşte şimdi bunları görüyorsun.
Tamam.
Burada biraz karışık gidiyorlar.
Tamam.
Daha henüz üretim bandına geçmedik.
Ve bayağı bir insan faktörü var.
Çok fazla insan emeği var. Evet. Ya burası yarı otomatik bir fabrika diyebilirim. Bir, ba-, evet, bu tip cihazlar çok fazla var ama insan emeği de çok yoğun. Mesela burada işte dört tane devre kartı girdi az önce. İçinde şimdi kontrol edecekler şuradaki cihazdan. İşte lehim durumlarını, bileşenlerin gireceği yerleri. Burada bilgisayar sayesinde bu kontrolü yapıyorlar. Gözle yapılmıyor.
Tamam.
Bundan sonra işte, işte bu hiçbir şey takılmadan ki aşamalar.
Daha elemanlar takılmadı değil mi? Çıplak kartı kontrol ediyor.
Evet ama burada şimdi bizim bu senin gösterdiğin güç kaynağının devresi değildi o mesela. Başka bir şeydi.
Olsun.
Ee, burada da tipik bir e, dizgi makinesi. Bunların üzerinde minik minik devreler var. Bu şeritlerin üzerinde.
Devre elemanları var.
Evet, e, bunlar içeriye gidiyor. Bak bunlar entegreler. Onlar devre elemanıydı.
Evet.
Bunlar entegreler. Makine bunları dikiş makinesi gibi çat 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 basıyor P C B'nin üstüne.
Evet. Bu zaten hani elle yapabileceğin şey değil.
Yok.
Bunlar, bunlar çünkü şu devrelerde gördüğümüz çok küçük, çok küçük devre elemanları.
Tabii. Çok küçük.
Surface mount dediğimiz üzerine
Aynen öyle.
devre kartının lehimlenen elemanlar.
S M T makinesi bu da zaten.
Bunu hani bunu tek tek hani tamir yapan bir kişi elle bir şeyi söker takar ama böyle üretimi makinenin yapması şart.
Evet.
E, makine de yapıyor.
İşte görüyorsun.
O şeritten bir anlamda printer gibi.
Bir aynen öyle.
Ee, ama bunları mürekkep olarak kullanıyor.
Evet bak hem, hem büyük elemanlar basılmış, hem ufaklıklar, bunlar gidiyor.
Evet.
Şurada <laughs> çok güzel bir şey gelecek bak şimdi. Hop. <laughs> O olmadan olmuyor, evet, yerine oturtuyor.
O da onu itiyor. Ha, sıraya hizalıyor.
Şimdi
Ama şimdi bütün elemanlar bunlar değil.
değil tabii ki de. Başka şeyler de takılacak. Ee, bu, senin de az önce söylediğin gibi elle takılamayan şeyleri burada takıyorlar. Ee, böyle cihazlar gördün mü bir iki lehim işlemleri yapılıyor e, kartlar üzerinde. Heh, bak burası çok önemli abi. F S P'nin kendisinin de şu söylediği şey şu. Diyor ki bizim fabrikamızı diğerlerinden daha e, ayıran şeylerden bir tanesi şu kontroller diyor. Çünkü burada kartı veriyor.
Tamam.
Bak şimdi. E, orada bunun fotoğrafı çekiliyor, fark ediyorsun.
Fotoğrafını çekiyor.
E, bunun veri tabanında bir standart tablosu var.
Olması gereken görüntü var.
Olması gerekeni var. Karşılaştırıyor. Ve hemen orada işaret koyuyor.
Evet.
E, yamuk oldu, oldu ya da işte düzgün oldu olmayanları.
Evet.
E, diyeceksin ki e, yani orada bir şey işaretlenince ne oluyor?
Şimdi
Onu sordum. Dediler ki her işaretlenen hata demek değildir diyor. Çünkü o standart tabloda diyor bir şey gözüküyordur. Burada bir şey farklıdır ama sadece hafif bir yamukluk vardır. Ama çalışmaya engel bir şey değildir. Geçer. Onun diyor kararını makine vermiyor diyor. E, bu aşamalarda hep göreceksin. Gözle muayene var.
hmm, bir daha kontrol.
Yani bir daha o işaretlenen noktalar bir daha insan faktörüyle e, kontrol ediliyor. Bir sorun var ise çöpe atılmıyor.
Evet.
Arkada bir başka bir ekibe gönderiliyor. Onlar sadece o devre elemanını az önce senin söylediğin gibi tek başına düzeltiyorlar.
Düzeltiyorlar. Tamam. Ya şimdi aslında çalışma sistemi çok e, basit diyeyim. Hani fotoğrafını çekiyor.
Evet.
Görsel tanımayla iki fotoğrafı karşılaştırıyor. Orada çünkü bir tane işte senin dediğin gibi ideal basılı devre kartı var, parçalara yerleştirilmiş.
Hı-hı.
Farklıysa alarm veriyor.
Aynen öyle.
Aslında e, Photoshop <laughs> mantığında çalışan bir sistem.
Doğru. Ama F S P diyor ki işte isim vermeden e, bunun diyor olmayan yerler var. Bütün muayene gözle yapılıyor.
Yani, e biz dedik ya işte merdiven altı üretim yapan da var diye.
O kadar elemanı, evet, o kadar elemanın diyor sen anlayamazsın diyor. Yani bir gözünden illa kaçar.
Kaçar, kaçar.
Yine yine çeşitli hani e, devre elemanlarını basmak için makineler.
Kaçar.
Bunlar baş, burada çünkü işte başka üretimler de yapılıyor. E,
Tamam. Yine şerit halinde malzeme geliyor.
şerit. Evet, hep şerit. Şurada görüyorsun şeyleri arada.
Evet. Evet, onlar yerleştiriliyor.
Yine bak bu sefer dikine dedikleri malzemeler basılacak, devre elemanları.
Tamam. Şimdi burada bizim bildiğimiz anlamda hani amatör elektronikle uğraşanların yaptığı gibi transistörler falan deliklerden geçirilerek takılıyor değil mi?
Tabii tabii. Hı hı.
Evet, kondansatörler.
Bak. Şimdi bak bu enteresan. Bu aslında full otomatik bir proses. Bir şey oldu mu elle müdahale var.
Şimdi oraya transistörü taktı ama bir ikincisini makine taktı.
Evet. Makine. Evet.
Bunu yerleştiriyor.
Tamam. Şimdi yine ha, kondansatörler takılıyor.
Sonra bak yine işlenecek.
Ya onları da yine makinenin şeyi varmış. Payı varmış takımında.
Var var tabii.
Ben bu tür devre elemanlarını hep elle takılıyor diye düşünüyordum.
Yok. Burada öyle değil.
Evet.
Sonra bak takılanların böyle şablonları var. Üstüne bakıyor. Hep bak hep kontrol, hep kontrol.
Evet.
Ee, burası da bütün fabrikanın yönetim sistemi diyebilirim. Ee, olup biten her şeyi burada görüyorsun. Üretim adetleri, hata adetleri, işte kalite kontrol testlerinin sonuçları var.
Evet. Bir vardiyada saat, saate göre iki saatte ne kadar üretilmiş, ne kadarı olmamış.
Evet. Bana
Peki şey ne kapasite?
saat bir saatte iki yüz elli tane üretiyoruz dediler.
Hmm.
İyi rakam.
Tamam.
Test sonuçları bak solda görüyorsun. Biz hep şey görürüz ya, bir tane etikettir. HiPod test okey falan diye.
Evet.
İşte onların hepsi burada gerçekten yapılıyor ve e, bak fail adedi bir demiş burada mesela.
Evet. Evet.
E, şey sorunu ne oluyor bunlar? Bunlar da yine e, fail olanlar gidiyorlar, kontrolden geçirip tamir ediliyorlar ama dedi. Orada dedi ani bir yükselme olduğu zaman durduruyoruz. Çünkü o şeyi şeyi gösteriyor diyor.
Niye oldu?
Üretim bandında demek ki bir sorun var diyor.
Evet. Şimdi burada mesela şu aşamalardan bir tek şu bize tanıdık geliyor. Otomatik Test Equipment. Bu bizim de işte zamanında çizgi elektronikteki test cihazıyla uğraştığımız falan aşama.
Değil mi? Hı.
Tabii bu zaten bak Chroma altı bin diyor. Çok çok daha üst düzey bir makine.
Tabii.
Oraya da e, geçemeyen kalmamış. Çünkü benim aldığım kadarıyla bu test aşamaları mekanik testleri de içeriyor. Sırf hani elektrik gücüyle alakalı değil.
Doğru.
Hani üretiminde bir e, kapağı kapatılırken hata var mı falan onu da galiba kapsıyor.
Doğru. Ee, şöyle bak, en alttaki test bile kablo testi. Yani adam şeyleri de kontrol edecek. Biraz sonra göstereceğim. Ka- soketleri dahi kontrol ediyor.
Soketleri falan.
Onlar hep elle yapılan işler tabii.
Tamam. Tamam. Güzel.
Tabii Windows X P'nin çalıştığı da gözümüzden kaçmadı. İş görüyor demek.
E, gömülü sistemler bunlar genelde.
Evet.
Bu şey değişmez.
Fabrikanın
Hani bu makinenin e, içinde bir bilgisayarı var işte.
tabii.
Onu hani tutup da e, saatte iki yüz elli tane üretiyorsun. Belki yirmi dört saat çalışıyorsun. Onu tutup da hani buna upgrade edelim falan diye bir şey olmaz.
Evet.
Çalıştığı sürece çalışır.
Aynen öyle abi. Şimdi bak artık üretim bandındayız. Az önceki cihazlar genel gör- görüntüydü. Şimdi P C B'ler geldi. Artık bunu üretiyorlar. Şu anda evet.
Bu Hydro G.
Hydro G. Bu e, henüz piyasaya çıkmış bir ürün değil. Onu da söyleyeyim.
O
Ee,
sekiz yüz elli watt.
evet. sekiz yüz elli, bu band sekiz yüz elli ile altı yüz elliyi beraber üretiyor.
Tamam.
Şimdi işin
Ve gerçekten bu benim çok hoşuma gitti. O yüzden tekrarlamak istiyorum. Bu elimde tuttuğum güç kaynağı yapılıyor.
<laughs> burada yapılıyor şu anda. Evet. Şimdi burada şeyi göstereceğim. Bu hepsinin e, elinde bir tane bileklik var.
Antistatik.
Evet, orada bir sıkıntı olduğunda şu yanıyor.
Hmm.
Ee, işaret yanıyor. Bir de şu var. Adam çekip gidemiyor <laughs> oradan.
<laughs> Gitse nereye gidecek? Yolun karşısında. <laughs> Evi, ev, evi yolun karşısında.
Değil mi?
Bak bunlar artık bundan sonra tek tek takılan kısımlar. Ee, işte lehimlerin fazlalıklarını alıyor.
Tamam. Tamam.
Sivri kısımlarını alıyor daha doğrusu. Bak şeyi gösterebilmek için bizim için söktü orayı. Ne olduğunu göstermek için alarm çalıyor.
Alarm veriliyor. Kaçtı diye eleman.
Evet.
Tabii o işte aslında hani bilekliği çıktı falan alarmı da o işe de yarıyor.
Tabii. Ya da evet.
Şimdi devre elemanlarını takıp bacaklarının işte fazlasını falan kesiyorlar ama lehim yapmıyorlar galiba. Bunlar bir lehim e, şeyine aşamasına geçecek, gidecek.
Yok şu an yok. Yok yok lehim yok. Doğru. Ee, ama hep bant deriz ya, bak bant ara, aşağıda hareket ediyor.
Evet.
Ya bu ne demek biliyor musun Levent abi? Şu kadının buradan o parçayı alıp oraya yerleştirmesinin bir zamanı var.
Zamanı var.
Çünkü devre şey hiç durmuyor ki, frene basıp durduramıyorsun.
Evet.
Ben dedim ki bu bant hiç durmaz mı? Bir tek şartta durur diyor. Hani bir sorun çıkmıştır. Şefini çağırır diyor. O gelir bakar, ha burada bir sorun var. Bant durur.
Evet. Zaten şöyle şimdi her aşamada bir kişi var. Onun da bir işte üç dört herhalde elemandan sorumlu.
Evet.
Takıyor, yandakine geçiriyor hemen.
Evet. Bazısı bir şeyden sorumlu mesela.
Tabii burada şimdi ya ben bir kahve içmeye gideyim diye bir şey yok.
Yok.
kırk kişiyi kitlersin.
Tabii.
Bütün fabrikayı kitlersin. Çünkü birazdan görecekler bu iş kutuya kadar, kutulamaya kadar gidiyor bu bant.
Kutuya kadar gidiyor. Evet. Bak soğutucuyu taktı.
Evet.
Hani şimdi birazdan tanıdık hale gelecek şeyler. Güç kaynağı. Şimdi biraz yabancı bir devre kartına bakıyoruz.
İşte transistörler
Evet. Bak.
takıldı.
Gayet el emeği, göz nuru.
Soğutucularıyla birlikte.
Heh, şu an, bak bizimkisi e, güç kaynağı soketli kabloları.
Tamam.
Dolayısıyla e, soketin de bir kart olarak böyle takıldığını şahit olacaksın.
Modüler kısmı.
Modüler, evet.
Ha.
Modüler kart.
Aksi halde oraya lehimlenecekti bir sürü kablo.
Evet. Bir sürü kablo lehimlenecekti.
Burada e, bağlantı kartı diyelim taktı.
Doğru söyledin. Yine böyle kutularla yanlarında her şey böyle duruyor. Oradan e, alıp alıp içeriye koyuyorlar.
Tamam.
Baksana parçalara. Onlar e, işte tabii herhalde bunların bir sayısı bilmem her şeyi bellidir.
Büyük olasılıkla onları e, sayılı tahsis edip e, vardiya sonunda da sayıyorlardır kalanını, şeyini.
Evet.
E, çünkü burada kuruşlar e, çalışıyor.
Bobinler. Değil mi? Kuruşlar çalışıyor.
Kuruşların hesabı yapılıyor. Hatta kuruşun kuruşunun hesabı yapılıyor.
Şimdi yine arada full böyle otomatik değil tabii, arada böyle şeylerden geçtiğini göreceksin. E, fırınlardan. Ya böyle bir şey gördün mü bil ki orada lehim yapılıyor.
Evet. Kapalı, sıcak <laughs> çünkü.
Evet.
Ama bant aslında devam ediyor.
Bant devam ediyor bunun içinde.
Makinenin içinden de bant geçiyor.
Şimdi camı kapalı diye çok iyi çıkmamış.
Ha, aynı bant devam ediyor.
Aynı bant devam ediyor. Buradan gelecek şimdi.
Çıkışı bu mu?
Çıkışı bu.
Şimdi bizim devre kartı geliyor.
Evet.
Artık tabii devre kartından güç kaynağına bayağı bir dönüşmüş durumda.
Bayağı yaklaştı. Evet. Hem bak şimdi içeriği biraz daha çekebilmişim. Olay şurada gidiyordu. Heh.
Tamam.
Şimdi üstüne ne yapıştırdı? Etiket yapıştırdı. Şimdi birazdan kontrol aşamaları. İşte artık ufaktan böyle hani üzerinde istenmeyen şeyler var mı? Varsa onları ufak ufak temizliyorlar.
Evet. Lehimin artığını fazlasını temizliyor galiba.
Lehimler. Hı. Aynen öyle. Çünkü birazdan test aşamasına geçecek. Artık çalışacak. Burada son yine bak o kadar temizliğe rağmen hani bir aşamada da fırçadan geçecek.
Hmm.
O da bir fırçalıyor alt tarafını, lehim yüzeylerini. O bak fırçayı görüyorsun, iki tane sarı.
Tamam. Tamam.
Ve artık hani şey tamam, e, ilk testine hazır.
Şimdi güç kaynağı bayağı bir güç kaynağına benzer hale geldi bütün devre elemanları üstünde.
Bak o kadar şeye rağmen hala kontrol, hala kontrol.
Evet. Şimdi elektrikle buluşuyor sonunda.
Elektrik veriliyor, evet. Karşılıklı iki ünite e, sürekli, bak bunu hepsine yapıyorlar bu arada.
Evet. İlk elektriği aldı.
Evet, hop bir tane daha geliyor şimdi, onu da yapacaklar.
<laughs> Tamam. Bizim kim bu? Belki de o.
<laughs> Onu belki de bilemezsin.
Belki de o. Aslında keşke izin isteyip P C B'nin kenarına bir işaret koysaydın da onu tam ta- takip edebilseydin.
Ya değil mi? İşaret konsaydı. Bak yine güçleri verdiler soketlere, her şeylere. E, oradan gözüküyor.
Evet. Bu çok şey, hani can var mı? İlk onun şeyi.
Hı? Aslında bak H G sekiz yüz elli bizimki.
Evet. Bizim, evet.
<laughs> Geçti.
Evet. Zaten seri numarası falan var orada.
Hı.
<laughs>
Şimdi e, tabii kasa geldi. Bak ilk defa kasayı görüyorsun.
Ha, burada kas, kasasına şey e, soketini, güç bağlantısını lehimliyor.
Soket şey güç soketi, soketi. Evet.
Orada elle lehim yapıyor bak, ilginç.
Evet. Fırçalanıyor.
Tamam, temizliyor. Ha, onu onun içine oturtacak şimdi birisi galiba. Birisi kasayı koydu, birisi elektronik aksamı koydu.
Evet.
Şimdi yerleştirmesi mi?
Yerleştirecekler abi.
Tamam.
Daha şey yok, dikkat ettiysen fan yok.
Evet.
Kasalarda şeyler açık, uçlarda e, soketlerin çıkacağı yerler. Onlar hazır öyle geldi.
Tamam. Kutusuna yerleşti.
Hop. Evet.
Tamam.
Şimdi onların vidalanma işleri. Artık bundan sonrası biraz vida ve test.
Çizilmesin diye de e, ambalajıyla birlikte üretiliyor.
Evet.
Bu tabii oldukça üst düzey bir güç kaynağı.
Tabii canım.
E, o yüzden üretim aşamaları farklı. iki üç yüz elli watt e, en alt düzey güç kaynağı daha hızlı üretiliyordur.
Eh.
Daha farklı.
Kesin daha. Tabii.
Belki onda o kadar kontrolde yoktur onun üretim aşamasında.
Belki, belki. Bak fan geldi.
Hmm, tamam.
Fanın da lehim yapılacak. Senin dediğin çok doğru abi. Ben onu da gördüm. Ee, bir kasanın içine girecek güç kaynağının da üretimine şahit oldum. Ee, onlar biraz daha şey.
Bunlar çünkü şimdi o tür güç kaynakları bir kısmı fabrikaya gidiyor. İşte Dell'e gidiyor, H P'ye gidiyor, Asus'a gidiyor.
Evet. Aynen öyle.
Ama bunlar perakende böyle satılacağı için tabii bunun işte çizilmesin diye özen göstermen falan gerekiyor.
Tabii.
Geri gelir çünkü müşteriden.
Onlar da tabii.
Ee, şey. Ama öbürü Şey endüstriyel e, kullanım için.
Abi en basitini söyleyeyim. Bu adam bunu biraz sonra kutuya özenle koyacak. Öteki kutuya girmiyor.
Evet.
Öteki güç kaynağı haliyle bir kolyeye giriyor.
Hepsi bir kut, bir onun evet onun yüz tanesi bir kutuya giriyor, fabrikaya gidiyor.
Evet.
P C fabrikasına gidiyor.
Öyle oluyor. Fanın yerleştirmesinden devam ediyoruz.
Tamam.
Evet, lehimini yapmış zaten.
Artık ufaktan kapatma.
Minik minik şey izolasyonları yapılacak.
Hmm. Bayağı da bir kadın çalışıyor.
El emeği var abi. Evet.
Değil mi bu işlerde?
Çok fazla kadın. Kadının daha fazla galiba hatta benim göz, gözlemlediğim kadarıyla.
Evet. Evet. Ben işte Almanya'da o fabrikaya gittiğimde çekim yapamadığım ziyarette o firma şey demişti. Daha hassas iş e, yapabiliyor kadınlar demişti. O yüzden tercih ediyoruz demişti.
Belki de dikkat ettiysen hepsinin kulağı tıkalıdır bu arada. Şey var. Çünkü fabrika çok gürültülü. E, hepsinin kulağında tıpa var.
Tamam.
Tamamen izoleler. Yani sen dedin ya adamları rahatsız ettik diye, çoğu benim farkıma bile varmadı. Bu da o cihazın şey tersine geçtim.
Şimdi zaten tabii bu üretim sürecinde sana dönüp iki dakika lak lak etmesi mümkün değil.
Mümkün değil abi.
E, adam e, önüne mal geliyor habire.
Bant akıyor. Evet. Bak yine son halinde yine elinde böyle yönergeler var. Yine takip ediliyor. Yine çok gözle muayene yapılıyor. Çünkü bitmek üzere artık. Son kontroller bunlar.
Evet. Tamam, artık hakikaten bitiyor. Ben burada şeyi merak ederdim. Şimdi bugün bu işte H G altı yüz elli sekiz yüz elli üretiyorlar.
Evet.
Hydro G.
Doğru.
E ama işte yarın büyük olasılıkla başka bir şey üretecek.
Tamamen doğru söyledin.
Hani şimdi on dört santim değil mi? Üzerine on dört santim böyle fan taktı. Yarın belki işte buraya sekiz santim fanı olan bir model üretilecek.
Ben daha başka bir şey söyleyeyim. F S P başka markaların güç kaynaklarını üretiyor.
Sipariş üzerine üretim de yapıyor.
Evet. Yarın F S P üretilen yerde bir başka bir markanın güç kaynağı üretildiğini göreceksin.
İşte acaba hani onun mesai başlamadan, vardiya başlamadan önce bir dökümanını falan mı veriyorlar acaba? Çünkü adam şimdi bu fanı işte demin bu ızgarasını taktı.
Doğru.
İşte bir yarın onu takmayacak büyük olasılıkla. Başka bir türlü bir şey takacak buraya.
Bantta gözüktü aslında. Hepsinin karşısında bir şemalar var.
Ha.
Onlar değişiyor.
Tamam.
Ee, dolayısıyla kadın önündeki bileşeni nereye takacağını oradan bakıyor. Hangisine bakacağını, takacağını oradan.
Tamam.
Ha, bu fabrikadan U P S fabrikasında göstereceğim sana onu. Daha gelişmiş U P S fabrikası. Orada monitöre geçmişler.
Ha.
Burada kağıtlar var. Orada direkt değişiyor elemanlar, e, devre şemaları.
Tamam. Evet, anladım. O da adapte oluyor ona.
Senin dediğin gibi. Adapte oluyor, evet.
Tamam.
Renkleri var mesela. Herkes neyin nereye takacağını çok iyi biliyor, görüyor.
Tamam. Şimdi kapağı da kapandı.
Evet. Son vidalar artık. Etiket metiket yok dikkat ettiysen.
Tamam.
Onlar gelecek birazdan. Şöyle bir üstünü kapatıyorlar. Bir teste girecek çünkü.
Tamam.
Şimdi
Baksana kaçıncı test?
ha, burada bütün gerilimler tamam, beş volt, on iki volt her şey çıktı.
Yine veriliyor. Evet.
İlginçmiş.
Senin dediğin gibi abi, merdiven altı üretimde hayatta bu kadar çok test olmaz yani.
Yetiştiremez çünkü.
Yetiştiremez.
Yani e, süre uzadığı zaman da onun maliyeti artar, ona uymaz.
Evet. Yine testlere devam.
Tamam. Fanın hızını mı ölçüyor? Galiba.
Dur bakayım burada ne yapacaktı?
Ya da sıcaklığı mı ölçtü?
Hı.
Tamam. Ambalajlanmış şekilde hazır.
Yine teste giriyor. Bu sefer kablolara bakacaklar. Bak hepsini takıyor.
Ha, bütün soketleri takıp sağlam mı diye.
Evet. Evet.
Tamam. Bütün soketlerden.
Çok benzer bir testi sadece P C B halindeyken de yapmışlardı hatırlarsan.
Evet, evet.
Şimdi bitmiş halinde de yapıyor.
Tamam. İşte bu monitöre bakma.
Evet.
<laughs> Bunu, bu monitörün arkasında hakikaten ciddi bir makine var. Öyle alıp eve konabilecek gibi bir makine değil.
Yok.
Test. Burada hakikaten bu işte Chroma'nın makineleri falan yükü test ediyor.
Hı.
Şimdi deminkiler şeydi, hani soket sağlam mı?
Evet. Bak bu da öyle.
Elektrik var mı?
Bu da soket testi.
Fakat işte Chroma'nın makinesinde hani hakikaten sekiz yüz elli wattı da kaldırıyor mu?
Hı.
Tabii onun bir de aşması da var.
Tabii tabii.
Onun testi.
İşte hepsini yapıyorlar burada. Bak.
Tamam. E artık bitti ufak ufak.
Bitti tabii. Hop. He, şimdi etiket test şeyi, e, yerleşimi.
Etiket. Tamam. Heh.
Bak onun da şablonu vermiş. Nasıl bu kadar dikkatli yapıştırıyorlar diye merak ediyordum.
İşte merdiven altı üretici de orada <laughs> şimdi o testte altı yüz elli çık, onu altı bin beş yüz yazıyor.
<laughs> Evet.
Ya etiketi yapıştırıyor çünkü adam.
Tabii.
Önde ha şey kabloların bağlanacağı yerin şablon gibi yeri.
Evet.
Tamam.
Oh.
Etiketi takıldı.
Sonra hidroji
Ha tamam, ma tamam modeli de takıldı. Sonra da alıp gidiyor musun?
bir daha dur kutuya konacak.
Tamam.
Esas cila üç çok önemli. Bize biz iki saniyede parmak izi yaptık.
Tabii. Tabii.
Burada tabii hem eldivenliler aslında da yine de son bir e, temizlik yapılıyor.
Bu altı yüz elliymiş.
Evet, bu altı yüz ellisi.
Tamam. Kardeşi. Etiketi takılıyor, kutusuna konup üretime geçiyor.
Hop. Evet. Bak geldi kutuda.
Tamam.
Şimdi bunlar birazcık abi şey haksızlık oluyor. Demin orada devre elemanıyla boğuşan adamdan sonra.
Adam tabii lehim yapıyordu. Bu kutuya koyuyor. Hatta şimdi bir tanesi sadece kutuyu kapatıyor.
<laughs> Evet.
Ama herhalde belki bir rotasyon falan vardır.
E tabi.
Çünkü aynı şeyi yapmaktan çıldırırsın.
Baksana. Bir bunu koydu, bir onu koydu, bitti işi.
Değil mi? Kılavuzunu koydu, kabloları koydu, geçirdi.
Ya da işte öğrenme aşaması mıdır nedir?
Şimdi esas bu var bak, bunun tek işi <laughs> kapağı kapatmak.
Kapağı kapatmak. İşte onun bir sırrı vardır.
Tabii.
Mutlaka. altı yüz ellilik bir tane kolye gitti.
Ve evet, bu kadar abi.
Türkiye'ye de sevkiyat.
Evet.
Yalnız şey var değil mi? Ee, arada daha yani bu kutulandılar, etiketlendiler falan ama bunlardan da galiba test ediliyor.
İkinci bölümde U P S testinde, e, fabrikasında gezeceğiz. Sonra ben şeyi göstereceğim. Aradan çıkan örnekler nasıl test ediliyor.
Heh, çünkü benim bildiğim öyle bir bu uzak doğulu üreticilerin kalburüstü olanlarında öyle bir sistem var. Adam bu koliyi açıyor, bu kutuyu da alıyor, açıyor, etiketlerini yırtıyor, takıp bir daha test ediyor.
Hem de nasıl abi? Doğru. Evet.
Ve random, rastgele.
En basitini söyleyeyim. Burada şey yok. Dikkat ettiysen titreşim testi yok.
Evet.
Ee, orada titreşim testini göreceğiz. Hem de duble bir e, şey sırasında, e, kargo sırasındaki titreşime dayanması gerekiyor.
Evet.
Bir de bilgisayar içindeki titreşime dayanması gerekiyor.
Evet.
E, soğuk hava testi var, sıcak hava testi var.
Doğru.
Bunların hepsi yapılacak.
Fırınlanıyorlar falan filan.
Senin dediğin gibi sample seçerek, tek örnek seçerek yapılıyor. Göstereceğim onları da.
Evet, evet. Şimdi bu güç kaynağının üretim aşamalarıydı.
Evet.
Çıplak baskılı devre kartından başladı. Devre elemanları takıldı, kutusuna kondu, fanı, soketleri falan filan, en sonunda etiketleri kutusuna kadar takip ettik üretimini.
Evet.
Burada sen finalde sekiz yüz elli watt çekmişsin ama bizde alt, altı yüz elliyi çekmişsin.
altı yüz elliyi çektim. sekiz yüz elli var.
Bizde onun kardeşi var.
Evet.
İşte bu da o arada bir yerde üretildi. O görüntüler içinde üretildi.
Evet tabii az önce geçti oradan aslında, evet.
Buna da ayrıca bakacağız sonra. Daha piyasaya bile çıkmadı diyorsun.
O evet tabii. Çıkmadı daha.
Tabii çok erken bir örnek.
Evet. Ekim hat Kasım'da gelecek o da Türkiye'ye.
Tamam. Tamam.
Ee, son olarak şey söyleyeyim. F S P niye böyle bir şey istiyor F S P? Ee, birazcık güç gösterisi abi. Yani benim üretimim kaliteli diye bağırmak istiyorlar.
Tabii, tabii.
Ee, onun da tek yolu bu aslına bakarsan, göstermekti.
Evet.
Ee, oraya gitmiş biri olarak ikna oldun mu dersen evet ikna <laughs> oldum. Daha çünkü çok şey göstereceğim. Ee, bu sadece güç kaynağının bir tanesinin üretimiydi Levent abi.
Evet, evet. Tamam.
Bir sonrakinde de U P S'e bakalım.
Kesintisiz güç kaynağı U P S'lere bakacağız.
Evet.
Peki, onu da merakla bekleyeceğim.
Evet.
Tekrar görüşmek üzere.